Amerika'da belki. 2011 8900 dolar.
Bak şu V6 Supercharged Vogue oluyor herhalde ya. 47 bin dolar amına.
47 bin dolar. 2007'ler falan 8 bin dolar 9 bin dolar arasında. 27 bin dolar 2014'ü. Bir dakika. 2022'ye bakalım. 2022'lerde 94 bin dolar.
94 bin. 90 bin birim yani mesela. Şu sağdaki Range Rover Sport diyor.
Evet. Bak ama burada Evoque var mesela 48 bin dolar.
Evoque. Ne farı oğlum?
Çocuk aylık kazancıyla orada bundan 15 tane falan bir ayda alabiliyor.
Kaç tane alır abi?
Bizde 2007 ama bak bir de Range Rover'ın eski yıllanmışı alınmaz. Çok problemli bir araba.
Range Rover'da harbi sanayiden çıkamazsın.
Onu sıfır alacaksın. <laughs> Sıfır alıp gideceksin 100 bine kadar, sonra satacaksın onu. R35 bakar mısın abi? 82 bin dolar. 300 ZX Twin Turbo 14 bin dolara var. 2009 Nissan GT-R Premium R35 77 bin dolar. Mesela Porsche bile 911 2014 bile 139 bin dolar. Pahalılanmış bu arada. Bir tık daha ucuzdu. Amerika'da çok büyük enflasyon var ya.
<laughs> Allah yardımcıları olsun ya.
Nissan <laughs> Pathfinder. <laughs> Hep bakarım buna. Nissan Pathfinder. Benim 2000 klasik. 1000 dolara satıyorlar amına koyayım. <laughs> Ay. Dur lan, benim arabanın birebirini bulabilecek miyim eski arabanın?
Güzel bir restorana çıkıp lüks bir yemek yesen orada bir tane Pathfinder alıyorsun.
2001'i var da bu tabii biraz perti çıkmış bu arabanın ama canavar gibi araba abi. Al 1200 dolar. 4 günde alırsın garsonluk yapıp. Millet zaten çok parası olmayan insanlar orada hemen gidiyor böyle bu tarz. İşte bak gidiyor mesela 2009 Murano oluyor hemen 2000 dolara ya da biraz biriktirirse onda alıyor. Jipine biniyor. Baksana 2010 BMW 328 bile adam 2500 dolara satıyor mesela. Al kullan.
Akarla
Akar lan, deli misin? Mis gibi araba amına koyayım. Çok küfür ediyorum ya. Ağzım iyice bozuldu ya. Bak.
S550.
S550 47 bin dolar.
Harbi keyfine bakarsın şundan.
Bakarsın. Tamam abi yeter lütfen. Tamam ne abi bana ne kızıyorsun?
Lan bizde Şahinler, Tofaşlar 150 bin falan olmuş herhalde ya. 100 bin.
Bakalım Los Angeles'ta Tofaş var mı?
Şahin yazsana, Sahin.
Ahin.
Dogan.
Kartal.
Dogan.
Tipo.
Horoz var 100 dolar ister misin kardeşim? Kaç para lan bu?
Fiyatta konuşulur diyor. 500 down.
Bu şeyler var ya işte bir de.
Açık arttırma gibi mi?
Ya açık arttırmaları var. Aylık mortgage gibi ödüyorsun. 300 dolar 200 dolar biniyorsun arabaya. Yenisi çıkınca change ediyorlar falan. At var kardeş 1200 dolar. Potranka, Patrillo, El Salvador, Meksiko.
<laughs> Meksiko.
S-400 baksana. Bakayım kardeşim hemen. Hayallerini süsleyeyim senin. 1 dolar kanka. <laughs> Kanka.
Kanki.
S-400 niye çıkmadı lan?
Burada belki S-400 değil de S550 falan tarzında ilerliyordur ya. S-400 belki orada çok iş görmüyor olabilir.
Baksana abi canavar gibi. E-Class. Kaç para bu araba? 29 bin dolar.
Baksana E400 mesela.
Yayla gibi bak, mis tertemiz.
Bizim burada E180, E250 daha çok şey var. E400 çok yok Türkiye'de mesela.
Supra bak abi. Supra hemen bakıyorum. Supra.
Yeni Supra 54 bin dolar.
Evet yenisi 54 bin dolar ki ben hiç beğenmiyorum bunu. Niye bilmiyorum ama.
O zaten BMW ile aynı fabrikada üretiliyor ya bunlar.
54 bin dolar 2022 Toyota Supra. Bak böyle klasikler var.
Ama bak 1997 işte.
Ha, 97 Supra var. Tabi bu şey olduğu için yapılı toparlanmış klasik olduğu için 167 bin birime veriyor, dolara veriyor. Ama yağ gibi bak araba.
Bunun her şey yapılı zaten ya.
Full yapılmış.
Şunu şöyle verecekler bir gecelik. Turlayıp bırakacaksın.
Doblo baksana abi. Oğlum Doblo'nun ne işi var orada ya? Doblo.
Vardır ya.
Fiyat. Aha fiyat 500. Bak. Oo.
Fiyat Doblo yok mu harbi la orada?
Yok.
Niye yok ki? Vardır ya.
Çıkmadı.
Kullanmıyor, sevmiyorlar mı?
Ya abi adamlar orada FX'lere falan
Orada da bir enişte vardır lan. Kango. Aa işte bak RX-7 47.500.
biliyorum biliyorum. 47 bin. Şeye bakıyorum hani alıp da toparlayabileceğin. Baksana oğlum. Enginler, motorlar. Allah'ım ya Rabbim. 20 bin dolar. Al. Mitsubishi Evo 8. 16 bin dolar. Ama bu biraz pert. Peki bizim umurumuzda olur mu? Olmaz.
Alır yaparsın ya.
Alırsın. Vatata vatata vatata.
Allah müziği son ses açtın mı var ya piyasaya bir inersin.
Tokyo Drift. Drift öğrenirsin.
Santa Marino.
Doblo var abi yurt dışında. Oğlum çıkmadı. Burada yok. Ben var mı yok mu? Nereden bileyim ama. Burada yok.
Kango nasıl yazılıyor la? Kango. Kango yazak. Belki Kango seviyordur bu.
Kango böyle değil mi? Ulan dur.
C ile mi acaba? Ha, yokmuş. Kango da yokmuş.
Abi
Transporter yazsana be abi. Transporter vardır ya. Allah Allah.
ne güzel yapmış. 60 model. Çok tatlı lan. Oha. Ama işçiliği pahalı işte.
4090 baksana abi. <laughs> Harbi valla.
Kardeşim Nvidia GeForce'da 4090 2000 dolar. İşte 2099, 1500 var. 3200. Fiyatlar bunlar. 1900 var, 2000 var. Nissan Qashqai adamın hayali bile şey ya. Nissan Qashqai amına koyayım. <laughs> Nissan Qashqai baksana.
560 1008.
3000 dolardır, 5000 dolardır oğlum. S2000 var mı? Vardır.
Şu an düşünsenize burada 2000 TL'ye 4090 satılıyor. Aman koyayım 4096 bilgisayar görmeyiz la.
Öyle düşün. 2003 model S2000. Bu da bizim Can kullanıyordu bunun kırmızısını. Mini Cooper S vardı. Canavardı o. Sonra onu sattı, bundan aldı kırmızısından ve doluydu araba yani, yüklüydü.
2000 de iyi gider.
Üf, yan makinesi amına koyayım. Gaza şöyle dokunuyorum, vırt göt atıyor, vırt göt atıyor. 22 bin dolar arkadaşlar. Yani bu araba bu arada belki daha ucuzu vardır. 32 bin dolara da var, bilmem ne var. <coughs> Amaroklar ucuz. Abi Seat Leon bakar mısın? Kardeşim uygun görmemişler. Yanlış mı yazdım? 350Z.
4500 dolara al yap onu işte bak soldakini.
Ha bak bunu yaparsın. Ama bu belki ne diyor? Car.
Araba yatıyor fazla kullanılmadı garaj arabası.
Aynen. Garaj arabasıymış. Bak hiç hasar yok, çıtır.
Motoru bile yok diyor.
Baba 4500 dolar lan. 4500 dolar ne Amerika'da? Aylık kazancın.
Alırsın ya.
Yani garsonluk yapsan zaten haftanın 3 günü 4 günü tabii.
Alıp bir fantazi yapsan yandan çevirirsin bu arabayı yani.
Ufak ufak yaparsın. Ya da git kas biraz daha 19 bin dolara bunu al. Bizim oradaki taksi şoförlüğü yapan Türkler ayda ta o zaman 9 bin dolar 10 bin dolar para kazanıyordu baba. Her ay köşe 3 bin dolar atsa 3 aya alır. 4 aya alır işte, neyse üstüne de koyar alır.
Borçlanır en kötü abi.
R32 Chevrolet. i8 bakar mısın? i8 de çok yaygın olduğunu düşünmüyorum orada. Derken 49 bin dolar, 62 bin dolar.
49.000 dolar.
2016'sı, 2017. Zaten üretimi durdu değil mi bu arabanın? Yok lan, durmamış.
Bilmiyorum da. Çok tercih etmiyorlar bu arabayı ya.
Yok, New Tires diyor.
22 inçmiş onun jantı.
Dodge Ram, bunlar Amerikan markaları ucuz baba orada. Dodge Ram'in falan çok güzel alırsın. Çok da ucuz değilmiş. 2022 Dodge Ram 87 bin dolar.
Ama mega cap falan bir şeyler diyor.
Mega Cap de baba yani sen de Amerikan markasısın baba yani.
Vardır bir olayı.
Lambo'ya 10 bin dolar verdin mi 2007 Lambo alıyorsun yani. Gallardo'ya biniyorsun. Ama bu da ne yapmış bunlar arabaya ya. Bir de çok tercih edilen arabalar bunlar. Orada çok kullanıyorlar. Tesla. 32 bin dolar. 75 bin, 42 bin.
Al bin baba.
Ha, 72 bin dolar.
Atarı kokara yok.
Ya tabi bunlar az paralar değil bu arada yani. Yine şöyle. Böyle hadi amına koyayım iki çalışayım da alayım değil ama işte ne bileyim 4090 dur 4090 full PC yazsak sallıyorum çıkar mı böyle? Çıkmadı.
4090 PC yazsan.
PC yazalım. Mesela şu var, brand new RTX 4090 custom build. Ryzen 9 7900X varmış. Neler var? Corsair DDR5 64 GB RAM var.
1 TB SSD.
SSD var. Ha, 4090, Win 11, 2 sets of bilmem ne, 1000 watt power supply var. Var oğlu var. Full makine neredeyse. 5500 dolara satıyor baba işte.
5500 TL'ye şunu satıldığını düşünsenize.
Evet. Bak parçaları da bunda.
Üf.
5500 dolar. Çok iyi abi. Tertemiz. Al koy makineyi. PS5 bakar mısın? Bakalım.
600.
550 dolar, 600. Bu zaten fiyatı.
Ya Emin de mesela İsveç'te yaşıyor. Emin mesela geçen PlayStation 5 almış. 13.000 TL'ye denk geliyor onun aldığı da orada.
E tabi. Benim yeğenin elinde Nintendo bir şey vardı. Şurada düşürdüler, sekti buradan. Tepki vermediler amına koyayım. <laughs> Ne oldu? Niye tepki? Bir Tuğçe şey oldu, Türk kanı. Ay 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 falan oldu böyle. Derini aldı. Ben dedi geçti. Amına koyayım. 200 dolar almışlar. Baksana baba. God of War seti 700 dolara veriyor. Xbox bakalım. Bekle. God of War kaç para şu an?
Oyun mu?
Hı?
Allah vardır bir 1200 lira falan vardır ya God of War şu an. Değil mi? Yanlış değilim. 1000, 1000 ya da 800 falan herhalde. Doğru doğru 800.
Gerçi CD ile falan satılmıyor ki artık. Burada adam indiriyor şeyden ya.
50 dolar mı? He. Var mı başka bakacağım bir şey? Kapatacağım. M5 bak. M5 severim. 2008 M6 var. 14.000 dolar.
2019 M5 var şurada.
2019 M5 65.000. 2013 BMW M5 41.000. 88 istiyorsan 26.000. 29, 39. Tipik. Bak mesela M6 kupe ne kadar ucuz ya.
Şu ne güzelmiş la.
Ha?
O geride de bir tane altında vardı, o da çok güzeldi. Bu altı kasa mı?
Bu M6. 14.000 dolara satıyor baba.
Bak şu aşağıdakine bak. Aha. Bu da bayağı iyidir ya.
500 beygir 19.000 dolara satıyor.
1.35. Var ya harbi otoban faresi gibi gidersin bununla.
Tamam, son <laughs> noktayı veriyorum. Ferrari. Ferrari'ler pahalı baba.
Ferrari pahalıdır ya. Vardır bir. Kaç diyor?
2008 168 bin dolar. 2003 123 bin.
Yani aslında baktığın zaman orada da Ferrari almak göt istiyor yani.
Tamam ama yani bak
Göt ister baba orada da bunu almak.
göt ister. Bunu almak istiyorsan da Monza Car'dan 2021 739 bin dolar. Bu da olsun o kadar baba. Bak 2022 Lambo 500 bin. Yine 500 bin birim abi.
Hadi Türkiye'ye net dediğin zaman 500 bin TL değil de böyle bir 1,5 milyon TL gibi oluyor gibi düşün.
iPhone bak abi. Oğlum belli oğlum zaten. Onu 100 dolara alıyorlar lan orada. 110 dolara falan. iPhone ne çıktı? Pro Max 14, 15,5.
14 değil mi?
iPhone 10. Ay anan. Şuraya 14 yazacağız. Baba piyasası yok. <laughs> Çünkü orada gerçekten çok kolay bunu almak.
3000 dolar diyor la. Kazıkçı lan bu.
Hayır hayır. Şimdi orada şöyle. Ya içinde hatla birlikte aylık 100 küsür dolara alıyorsun. Çatır çatır kullanıyorsun. Sonra change diyorsun sürekli. Ya da direkt cihazı alıyorsun. O da benim bildiğim 1000 dolar. Yani bunu Apple'ın orijinal sitesinden bakabilirsiniz.
<laughs> 1 terabayt diye mi pahalı o?
Ha 1 terabayt diye pahalı olabilir. Normalde 1100 dolar mı ne?
1500'e var bak şurada.
Tamam işte bak.
Unlocked firm diyor baba.
Unlocked film.
Aa, açılmış. Ha 1000 o da işte bak.
1000 dolar, 1000 dolar. Ya bakarsın ki ona.
1 terabaytı da ne yapacaksın iPhone'da ya?
Abi canım ne? Bir de böyle çok pahalı olduğunu düşününüz. Türkiye'de erişmesi çok zor bir şey düşünün. İlla araba olarak düşünmeyin. Mesela ne olabilir? Renault Symbol, oğlum Renault Symbol göremezsin orada ya. Evler tamamen eyaletlere, mahallelere göre çok değişiyor. 300 bin dolara da villa var. 4 milyon dolara da var. Orada olay biraz çevre. Çevrenin güvenilirliği, işte refah seviyesi.
Ona göre vergi alıyorlar değil mi?
Tabii çok ciddi vergi var Amerika'da. %50'ye yakın.
Dyson mesela, evet Dyson. Örnek veriyorum. Dyson'a bakalım. Dyson süpürge 125 dolar. Burada bizim Türkiye'de kadınlar deliriyor onun için böyle 15 bin dolar.
Çok pahalı la. Evet.
Ay 15 bin lira vereceğim. 120 dolara satıyorlar anasını.
Dyson süpürgeler çok pahalı ya.
Sony televizyon kaç inç? Bana inç ver.
75 inç televizyon diyelim.
Samsung diyelim mesela.
Ay aman koyayım.
4K Smart 75 inç. Bu benim yukarıdakinden. Ben onu ne kadar almıştım? Yanlış hatırlamıyorsam 13 bin liraya almıştım zamanında. Şu an onlar olmuş 30-40 bin falan olmuş değil mi?
33 bin falan var.
Adam da işte 700 dolar. Nike Pro Tight bak abi. <laughs> Gerizekalı çocuk. Bugatti bak. Oğlum onlar pahalı lan, o kadar da değil Bugatti.
Satılmıyordur ki burada Bugatti ya.
Baba adamın sattığı Bugatti'ye bak. 59 bin liraya.
Bu arada tarz gezersin ha bununla orada.
1927. Abi bunu al. Malikanenin önüne koy.
Ah.
Anladın mı? Şuraya bak, 2015 Cadillac hayvan gibi anasını satayım, 29 bin dolar. Al müziği de aç.
Güzel la.
Gol! Gol be ulan Messi.
İşte bu be.
Messi. Yok bugün Messi oynamıyor.
Mbappe.
Mbappe.
Kim attı la?
Ne ev aletlerine bakar. El aletleri ne lan? Motor ha. Mesela bir tane sağlam bir motosiklet söyleyin bana. Ne var? R
R34 neydi la? R1000R mı diyordunuz öyle? S1000R ha. S1000R. H2R.
H2R'a bakalım. Baba H2R Yamaha. Dur bakayım. Burada bir 14 bin dolar var. Sanırım şu.
Honda'nınkileri diyor herhalde ya. Şu sağdaki ama o değil herhalde. Honda ama herhalde bu H2R. Bilmiyorum çok. Kawasaki mi la?
Yamaha.
Ninja H2 diyor o mu?
Şu taşaklı bir şeye benziyor bu arada.
Değil mi?
Baksana oğlum şuna. Ninja H2. Kaç para bu? 28 bin dolar. Kawasaki'ymiş. Öyle diyorlar. Niye hepsi?
Tamam o açtığımız işte Kawasaki en soldaki.
Tamam bu Kawasaki 2006 pahalı mesela. Ama ne bileyim gidersin.
Abi şurada da var.
Nerede var?
Bu neyse.
Bu şey lan.
Hızlı değil de herhalde.
Bunu ne yapmış?
Pizzacı.
San Diego Craigslist mi? San Diego'ymuş mesela. Mesela bizim eski motoru yazayım. Yamaha Dragstar 2000.
Para değil ya. Şu motor 5200 dolar baba. İyi motor mudur bilemem ama iş görür lan.
İş görür abi ya. Yazıyor zaten. Şu mu vardı sizde?
PS5. Bizde şu vardı ya işte. Bizimkisi Harley Davidson değildi ama ya.
Airfryer burada pahalı değildir ya.
Airfryer ne amına koyayım? 70 dolar. 20 dolar. Airfryer'ımız var deyince linç yiyoruz amına koyayım. <laughs> 35 dolar.
10.000 lira falan olmuş şu an Airfryer'lar. O Philips'inki miydi? 8.000 lira, 10.000 lira falan olmuş.
Yamaha Dragstar 1100 var abi. 1100. Hayır öyle sen Mustang'lerin özellerine girdin mi? Onlar özel yapımlar var. Çok pahalı. Bu arada Mustang yazınca çıkmaz ama. Mesela filtreleyelim bunu. Nerede lan filtresi?
O Relevance'dan işte.
Ha?
Relevance.
Şimdi bunu dolardan en pahalıdan küçüğe.
Oh ha.
Baba Mustang yazmıştık ama. Bak 149 bin dolara. Baba Camaro.
Bak bu mesela ben normalde çok sevmiyorum böyle şeyleri ama çok yırtık duruyor bu araba mesela.
Ha, sen deli misin ya?
Bayağı yırtık duruyor.
Beyaz tişört, deri ceketini giyeceksin, ağza pro. Kollar mollar iyi olacak böyle. Yavaş yavaş Los Angeles sokaklarında gezeceksin. Kaç para verdin? 149 bin dolar. Ucuz değil bu, yapılmış da.
Harbi yırtık duruyormuş.
Kızlara böyle yandan sırıtarak bakacağım böyle. Ben moda girdim bak. Ben onu Cadillac'la yapıyordum aldığım amına koyayım. 2000 dolarlıkla yapmaya çalışıyorum. <laughs> Cadillac Eldorado Biarritz. Şu. Ya bak benim araba çıktı mı? Bak bu bunun şeyi vardı.
San Andreas'ta da bu arabayı vardı.
Böyle bakma böyle durdun oğlum. Bu benim bir araba harbi çok güzeldi. V8 biliyorsun zaten şey yaptım.
Senin pozun vardı ya bunda şeyde.
Tabii lan böyle. Amına koyayım lan. Gittiğim gibi bütün paramı verdim. 4,5 litre V8. Ama bu çok çirkinmiş yani hani böyle küçümsemeyin arabamı. En son Yiğit diye bir arkadaşım vardı, 2000 dolara okuttum ona.
Ne güzel la.
2000 dolara verdim çıktım.
Bunu da amına koyayım.
Ya göt kokuyor zaten ya.
Yarrak gibi kokuyor ya.
<laughs> Bak rooms shared mesela. Bunlar müstakil evlerin içinde paylaşılan odalar. Bunlar da aylık ücretleri.
Bunlar da korkmuyor mu abi la evinde başkası var.
Ben öyle kaldım.
Sen korkmazsın, onlar korkmuyor mu?
O korkuyordu.
Sen zaten kalmaya gidiyorsun.
<laughs> Korkmuyorlar oğlum orada. Ya bakıyor, inceliyor oğlum kimsin nesin yani. Ama işte zorlukları var yani. Kendi evin gibi değil ama geçici süre için seni çok iyi kurtarıyor. Bak bahçede. Ben mutfakta kaldım gerçi. <laughs>
Sen yanlışlıkla duvarı mı kırdıydın?
Duvar ayakla vurdum, gürültü yapmasın kadın diye dizime kadar girdi ya. Alçıpanmış onların duvarları. Dosya kağıdıyla yapıştırıp kapattım. Kaçtım sonra evden. <laughs>
See you token.
See you token.
Fuck, what the fuck happened?
Sikerim lan, her sabah 5'te kavurma mı yapılır? <laughs> Ben de canım ya, ben de insanım. Admin office. Retail sales. Bakayım neler var. Ha.
Security'de ne var? Aa, salon spa fitness'a girsene bir.
Ha bunlar para değil ya.
Jobs ama bu ha, yani sana para veriyor çalış diye.
Evet. Bunlar evet iş imkanı galiba.
Mobil masaj diyor, ona bir gelsene.
Mobil masaj. Aa.
Ne kadar veriyorsun saatlik reis? He. Yüz yüze konuşuruz diyor.
Baba şu sekmeleri <laughs> silseydim bari. Yahoo mail. Mutlu son var mı reis? Orada var baya.
Happy ending.
Kamil abi hep götürmeye çalışıyordu beni. Çok iyi masaj yapıyorlar. Evliliğini yaktım.
Heavy equip ne?
Ha?
Heavy, şu Jewelry'e girsene bir Jewelry'e. Varmış baba. En pahalıya gelsene bir ya.
Aa. Of. 1 milyon dolar. Oy, oy. Au. İş yapma.
Ha, I buy yazıyor. O satın alıyormuş.
Kaç karat lan bu?
Diamond 4 derece diyor.
Aa iyi. <laughs> Derece Diamond çok bilirim ya. Vallahi böyle arkadaşlar işte ben böyle girip bazen bakıyorum, çok eğlenceli. Computer'da burada Josh mesela. Kötü PC de bulamıyorsun. Bu ne lan? Sell your products and service. Ya bir sürü reklam var. Bu çok bayık bir şey bu arada. Vardır bunun filtresi falan. Şuraya bak. <clears throat> 3090 para değil. Orada bedava veriyorlar.
Hediye la.
Hediye la, şey yapmayın o kadar.
Sitemi düzeldi.
Oo. Site düzelmedi. Bakalım şimdi Türkiye'ye gidelim. İstanbul.
Yok galiba.
Ha bu Türkiye.
Parlardı o. <laughs> Yok.
Dogan. <laughs>
Tofaş.
Araba yaz abi.
Doblo. Araba. <laughs> 4090.
Hiçbir şey yok ki Türkiye'de.
Ama burayı kullanan yok ki. Türkiye'de yaygın bir şey değil bu.
Kullanılmaz ki Türkiye'de ya.
Gerçek silahlar vardır tabii.
Melleş melleş. <laughs> Araba.
Bilgisayar. Yok baba, Türkiye yok. Satılık emlak. Ya burada genelde yabancılara şey yapıyorlar hani. Adam görüyor burada 3 milyon. Bak şurada görüyor bunu. 3 milyon 600.
Oh my god.
Oh my god.
Bu evin şeyi iyiymiş la. Neredeymiş bu? In Bomonti. Duplex.
Duplex. 140 metre.
Sikim.
<laughs> Sikem. 145 sikimmiş.
<laughs> Duplex.
Şişli İstanbul.